Türkçe karşılığı ası olan Fransızca kökenli sözcük.
Gibi.
Ası. Ası ası. Ası, asılmış gibi düşünün.
Askı.
Değil. Mesela ne asılır oradan?
Çamaşır asılır.
Duvara asılır gibi düşünün.
Çivi.
Değil.
Yok.
Harf alın.
Bir harf alayım, evet.
Bir harf aldık. F. Resimli duvar ilanı.
Vallahi aklıma gelmiyor.
Gelir gelir. Filmlerin falan olur.
Afiş.
Afiş doğru cevap. Efendim dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakıyoruz. Karşılıksız verilen şey bağış.
Ee, bağış.
Nokta nokta etmek.
Borç.
Değil.
Bağış değil tamam. <laughs>
Arapça kökenli.
Tamam. Karşılıksız verilen ödünç değil.
Değil. Harf alın.
Bir harf alayım, evet.
Bir harf aldık. H harfi. Hani bir şey böyle bir e, bazı krediler verilir. Özellikle küçük işletmelere e, belli bir başarı karşılığında o krediyi nokta nokta ederler.
Yani şu an hiçbir şey yok.
Bir harf daha alın.
Bir tane daha alayım, evet.
Bir tane daha aldık. B. Sesli harf koyun.
H B.
Yok daha neler.
Hoba.
İncelterek.
Hib.
Ha?
Hibe.
E, hibe doğru cevap.
Hibe.
Gerçekten dilimizi yeni öğreniyor gibi buldunuz ama buldunuz.
Evet.
Beş harflere geçtik efendim. Yapım eki almış bir sıfat soracağız şimdi. E, gelsin soru sıfatımıza. Kendini ağırdan satan, ısrar bekleyen anlamında bir sıfat.
Bat.
Kendini ağırdan satan, ısrar bekleyen
Ağır. Baş değil.
değil. Daha basit düşünün. Böyle kolay...
Nazlı.
Ha?
Nazlı.
Nazlı doğru cevap. Şimdi beş harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Batı kökenli bir sözcük. Bakalım nasıl sormuşuz. Yeryüzünde mevsimsel olarak yönünü tersine çeviren önemli bir rüzgar sistemi.
Mevsimsel olarak yönünü tersine çeviren.
Evet. Bu sizin için çok şey değiştirdi diye düşünüyorum.
Evet.
Harf mi alsak?
Evet, harf alayım.
Harf aldık. S. Hindistan'da falan sellere neden oluyor. Bunun yağmurları çok duyulur.
Bilemedim. Bir harf daha alayım.
Bir, bir harf daha alalım. M.
Muson mu?
Muson doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Soruyu görelim. Bir şeyin kenarından ufak bir parçanın kopmasıyla meydana gelen küçük oyuk, çentik.
Sıyrık.
Değil.
Ee, bir harf alayım ben. Almayayım mı?
Bazı bisküvilerin kenarı böyledir.
Tırtık.
Ne?
Tırtık.
Tırtık doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Yine tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sormuşuz. Kendi gücünü ve imkanlarını başka birinin iyiliği için kullanma.
Ee, bağış değil.
Değil. Çok basit düşünün.
Yardım. Yardım.
Yardım doğru cevap. Yedi harflere geçtik. Tek kelime bir cevap istiyoruz yine. Tek tek gidiyoruz bakalım bunun sorusu nasılmış? Kişinin niteliklerini öven söz. Arapça kökenli. Basit düşünün.
Ee, iltifat.
Mesela ben sizin niteliklerinizi öv. Aynen, iltifat doğru cevap. Çağdaş, modern, uygarca anlamlarına gelen bir sıfat.
Harf alayım lütfen.
Harf verdik. S.
Asri.
Asri doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Arapça kökenli bir kelime kendileri. Bir kadının evlendiği kişi, koca.
Zevç.
Zevç doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Merak eden, amaca yönelen, deney ve gözleme dayanan bir olgu.
Merak eden.
Basit düşünün.
Amaç, gaye, deneye.
Deney ve gözleme dayalıysa.
Harf alayım lütfen.
Buyurun, harf aldık. İ.
Bir harf daha lütfen.
Bir harf daha verdik. İ.
Çıkaramadım açıkçası yani.
Aslında çok basit düşünmeniz lazım. Deney ve gözlem nerede olur?
Ee, laboratuvarda
Neyle ilgilidir laboratuvar?
bilim.
Buyurun.
Bilim.
Bilim doğru cevap. Efendim beş harflerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var yine. Halk ağzında yüz, kılık ve dış görünüş anlamlarında kullanılan sözcük.
Kılık, kıyafet, dış görünüş. Yüz, kılık ve dış görünüş.
Evet.
Ee, kaba tabirle tip diyoruz ama çıkaramadım.
Ee, öyle de diyoruz ama harf verelim efendim.
Bir harf lütfen.
Ben mesela çok sevdiğimiz bir e, şeydir, türdür. Ben soruları sorarken şey yaparım.
Bir harf daha lütfen.
Hiç bomboş konuştum. Gördünüz mü sevgili izleyenler?
Estağfurullah. Sıfat.
Sıfat doğru cevap.
Altı harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sormuşuz. Tarihte esir alınıp elin kızıyken evin kızı haline getirilmiş kişi.
Sultan.
Değil. Sultan olmadan.
Cariye.
Cariye doğru cevap. Yine altı harfli, yine tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Yapıştıralım soruyu. Sembol haline gelmiş işaret veya nesne, görsel simge.
İmge.
Değil. Hiç öyle düşünmeyin.
Emoji.
Yok daha neler değil Muzaffer Bey.
Sembol haline gelmiş işaret.
Şey, sembol haline gel. Mesela siz kendinizle ilgili bir sembol haline harf verelim.
Harf alayım lütfen.
Ben şey yapmayayım o zaman.
Bir, bir harf daha.
Bir harf daha verdik. Bir kurumun görsel simgesi.
Amblem.
Amblem doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir zarf soruyoruz şimdi. Editör bizi zarflamaya başladı. Bakalım. Bütün bunlar olup biterken veya yeri gelmişken anlamında kullanılan bir sözcük dizisi.
Yeri gelmişken. Bir harf lütfen.
Lütfen bir harf D.
Bir harf daha.
Bir harf daha. U.
Bir harf daha lütfen.
Bir harf daha veriyoruz.
Bütün bunlar olup biterken. Bu arada
Bu arada doğru cevap. Muzaffer Bey, yarışmanın ortasındayız. iki bin yedi yüz puanımız ve bir dakika yirmi sekiz saniye süremiz var. Puan fena değil, süre biraz zorlayabilir. Bir çıt hızlansak iyi olur gibi.
tabii, tabii olur.
Efendim ikinci yedi harfli aradığımız cevap yine tek kelime. Bakalım nasıl sorusu? İkram sözcüğünün esnaf jargonundaki anlamı.
Bir harf lütfen.
Bir harf lütfen. D. Basit düşünün. Çok basit düşünün.
İkram.
Ne ikram eder esnaf?
Çay, kahve, yemek.
Yok yok, daha malla ilgili ne ikram eder?
İndirim. İndirim.
İndirim doğru cevap.